Merhaba arkadaşlar. Bir tane kral tacı kazıyacağız. Bu kart ikramiye arıyoruz. Bakalım bulabilecek miyiz? Birinci oyun ilk sıra boş çıktı. İkinci sıra da boş çıktı. Üçüncü sıra da boş çıktı. Altın tutmadı. Evet, ilk oyunda tutturduğumuz yok. İki hazine, iki kolye. İkinci oyunda tutmadı. Şey, ikinci oyun diyorum, ikinci sıra. Üçüncü sırada tutmadı. Şimdi burada yukarıdan aşağı üçer tane hazine. Şura tutsaydı bunlar da tutardı. Bir bonusları deneyelim dedik. Para bulamadık. Bura altın. Demek ki tutmayacak. Evet, tutmadı. Burada hazine çıkmasaydı tutardı. Evet. İkramiyemiz yok arkadaşlar. Bir tane kral tacı kazıdık. Boş çıktı. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.